Merhaba arkadaşlar, Jurassic World'üme hoş geldiniz. Yine bir Jurassic World'ü simgeliyor üstüm, değil mi? Şurada bir T-Rex var. Şurada da T-Rex var. Neden böyle gri giyindim? Zaten ekranda önde görüyorsunuz neden giyindiğimin sebebi belli. Bugünkü videomuzda Indominus Rex'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu dinozora özel, bugün de böyle özel giyindim. Bakın eşofmanım da gri. Bilmiyorum oradan eşofman altım görünüyor mu? Saçlarımı da mı griye boyasaydım acaba? Evet arkadaşlar, konuyu çok da uzatmayacağız. Şu koca dinozoru hemen inceleyelim. Evet. Dino Tracker serisinin büyük bir dinozoruydu. Çok da uygun bir fiyata almıştım ben bunu. Bakın şu derisi falan, yani mükemmel. Bu beklediğimden büyük çıktı. Ben bunu bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Av videolarımda herhangi bir yerde hiç karşıma çıkmamıştı. O yüzden internet üzerinden aldım. Yani canlısını görme şansım hiç olmamıştı. Ve bayağı da büyükmüş.
Bakın şurada Dino Tracker yazıyor. İndominusrex yazıyor. Kendini kamuflaj ediyor. Şöyle, hatta onu gösterelim. Bakın görüyorsunuz nasıl hemen parlıyor. Şurada da kart okuyucusu var. Yani bunu telefonunuzda okutuyorsunuz ve bu oyun varsa sizde Jurassic World'un oyunu, hemen orada dinozor kilidi açılıyor. Hemen açalım. Arkadaşlar ben bunu açarken siz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. L R kırk dört ile çalışıyor. üç adet. Bakın burada da gösteriyor fonksiyonlarını. Ne yaptığına dair. Ve böylece şu anda en büyük dinozorları da açmış oldum. İndominusrex ile birlikte. Şu an tabii bir tane daha büyük var elimde. Tyrannosaurus Rex var. Hammond Collection'a ait. Onu daha açmadım. O seriyi biraz daha çoğaltayım. Ondan sonra açacağım. Tabii ilerleyen dönemlerde yine büyük dinozorlar gelmeye devam edecek. Evet, bu devasa dinozoru kutusundan çıkarttık. Dino Tracker serisinde bakın şurada Velociraptorlar var. Bu seri bu şekilde tasarlanmış. Evet, şimdi şu el detayını çok güzel yapmışlar yalnız. Bakın pençelerine. Filmde ne yapıyordu? Adamları böyle eliyle alıyordu. Tam şurada kalıyordu. Böyle atıyordu aşağıya. Ondan sonra da ayağıyla eziyordu. Birini öyle yapmıştı. Filmdeki sahneleri hatırlıyorum. Ya bu biraz şey gibi duruyor. Yani iskelet gibi. Hani gri ya. Böyle gözlerinin şurası falan çökmüş. Sanki çok sigara içmiş gibi duruyor. <laughs> Acayip bir yapısı var. Gerçekte olmayan bir dinozor. Filmde öyle icat etmişler. Bakın dişler böyle birbirine geçmeli. Girintili çıkıntılı. Şimdi bağırdığı zaman ne kadar çirkin oluyor. Toplamda dört ses çıkartıyor. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Evet. dört ses ve şuraları hemen yeşil oluyor.
Şimdi ağzını açalım, bir muayene edelim. Aç oğlum ağzını. Bakın ağzı bu şekilde, dili böyle ıslak gibi. Yani şu diş kısımları bu arada sert plastik değil de kauçuk gibi. Bu arada oturası geldi. Şöyle. Şimdi kaç yere hareket ediyor? Şu çene kısmı bir. Boyun kısmı iki. Eklem yerleri hareket ediyor. üç, dört. Yani kol ve dirsek. Ayak beş. Ayağın şu altı, altı. Kuyruk kısmı yedi ve bir de şuradan hareket ediyor sekiz. Vay, bunu sekiz yere hareket ediyor arkadaşlar. Bakın şurada da okuyucumuz var. Telefonda okuttuğunuz zaman ne yapıyor? Hemen kilit açılıyor. Pil yuvası. Evet. İndominusrex kavgaya hazır. Hey, bir şey mi dediniz bana? Hepinizi ısırırım. Hepinizi ham yaparım. Vaa! Bir sahne vardı. Şimdi sizi burada o sahneye götüreceğim. T-Rex, İndominusrex ve Mosasaurus'un olduğu bir sahne. Evet. Mosasaurus ne yapıyordu? Şu şekilde gelip boynundan tutup şöyle pat diye suya çekiyordu. Evet, işte o sahneye ithafen ben bu dinozoru aldım. Hatta böyle havuzda falan çekim yapmak isterdim ama olmaz. Evet, bunu havuzda falan kullanabiliyoruz. Bunda çünkü elektronik herhangi bir şey yok. Ama diğerleri oynanmıyor. T-Rex de gelsin şuradan. Bakın şurada dikenleri var ama bunlar bayağı yumuşak. Yani batmaz. Dokusu falan gayet güzel yani. Şu derisinin detayları hoşuma gitti. Yani Mattel bu işi yapıyor. Şu anda koleksiyonumun büyük bir kısmı, yani Jurassicworld koleksiyonumun büyük bir kısmı Mattel'e ait. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yine büyük bir dinozor inceledik. Parkımdaki en büyük dinozorlardan birisiydi. Tabi devamı gelmeye devam edecek. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmayanlar lütfen abone olun.
Büyük büyük dinozorları inceliyorum burada. Kutu açılışları yapıyorum. Yani bunların hepsi aksiyon figür diye geçiyor. Eklemleri hareket ettiğinden dolayı. Bunların detaylarını merak edenleri kanalıma bekliyorum. Ülkemizde dinozorları seven çok çocuklar var. İnşallah kanalımı keşfetmeye devam ederler. Kanalım sadece dinozor değil, arabalara da hitap ediyorum. Büyük bir araba koleksiyonum var. Hem araba hem dinozor olarak kanalım şu anda ikiye bölündü. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.